Kevser ırmağında saki olan yar, bir bardak ikram etmez mi kim ola? Sıratın yolunu iyi bilen yar, benim de elimden tutmaz mı ola? Aman medet duy sesimi dardayım, sorma hallerimi gayet zordayım. Cehennemden daha beter hordayım. Yanarım yandım yetmez mi ola? Aman medet duy sesimi dardayım, sorma hallerimi gayet zordayım. Cehennemden daha beter hordayım. Yanarım yandım yetmez mi ola?
Evet, hoş geldiniz. E, ne olabilir kardeşim? Tabii ki ilahi sesim.
Dört yanımı karlı ateş çevirdi, vücut sarayımı yaktı, kavurdu. Yaptı memur etti geri devirdi. Viranemde bülbül etmez mi ola?
Aleykümselam Nura. Osmanlı aleykümselam. Hoş geldiniz. Sana göre saçma olabilir kardeşim. Sana göre saçma olabilir ama bize göre değil. Beğenmiyorsan izlemeyebilirsin.
Aman medet duy sesimi dardayım, sorma hallerimi
Elif, selam vererek gelseydin çok güzel olurdu kardeşim. Ama maalesef selam vermeden geldin.
Daha beter kordayım, yanarım yandım yetmez mi ola?
İlahi dinliyoruz. Ne yapacağız kardeşim?
Aman medet duy sesimi dardayım, sorma hallerimi
Kurt ailesi aleyküm selam, hoş geldiniz. Fatih Sultan Mehmet Han. Evet.
Beter kordayım, yanarım yandım yetmez mi
Yo, ben öyle bir şey mi dedim? Tövbe estağfurullah. Müslüman olan bir insana bu kelime söylenmez zaten. Yanlış şey etme.
Yar demeyle bitap düştüm yollarda, aşk aradım merhametsiz kollarda. Derman sende, vefa yokmuş kullarda. Yıllar yılı dalgalandım duruldum, duruldum.
Onun bir simgesi var kardeşim.
Duruldum. Ben kendimi aramaktan yoruldum, yoruldum, yoruldum. Ben kendimi aramaktan Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Yürüdüm olmadı, durdum olmadı. Olup bitenleri aklım almadı. Sığınacak başka kapım kalmadı. Çepeçevre
Sizin hepinizin ekran resmini aldım. Hepinizin ekran resmini aldım. Siz görürsünüz. Zaten yeni bilişimle alakalı kanun çıktı. Kim rahatsız ederse anında ekran resmini çekiyorsun. Doğru baş, başvuruyorsun. Yazın bakayım şimdi. Hepinizin ekran resmini aldım. Sen ekran e, iletini geri çek, çekmeden aldım ben. İstediğin kadar çek. Zaten benim kanalım siber suçlar tarafından izleniliyor. İki kanalımda. Ben ekran resmi göndermesem bile oradan izleniliyor yani. <laughs> Siz Sevde Okutan Alkan'ı ne olarak görüyorsunuz? Kusura bakmayın. Buraya gelecekseniz, üsturuplu konuşacaksanız buyurun konuşun, yazın. Ama üsturupsuz yazacaksanız buralara gelmeyin.
Götürecek bir şeyim yok huzura. Tek amelim bir güzele
Öyle yaparak zannediyorlar ki kendilerini bir şey.
vuruldum, vuruldum. Ben kendimi
Yok Pamuk, burada G T yapan yok kardeşim.
yoruldum, yoruldum, yoruldum. Ben kendimi aramaktan yoruldum, yoruldum, yoruldum.
Aynen öyle.
Aleykümselam Meryem, hoş geldin. Teşekkür ederim. Sağ olasın Meryem. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlı yayınıma, kanalıma. Nasılsınız bakalım?
Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş geldin Zeyd.
Trendler hepimiz için. L C Waikiki.
Ne iyi yaptık. Doğa iyi gelir dedik. İçindekiler iyi geldi. Mutluluğa geldik.
Şekeri meyveden, katkısız, koruyucusuz Corny Meyve Bar.
<laughs> Zor şartlar altındasın. Hadi bakalım.
Aşk ateşi yakıyor, gönüllere akıyor, özleyenler bakıyor Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de.
Sefalar getirdiniz.
Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede, yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Zalim nefsi yıkalım, gönülleri yakalım. Gel seninle çıkalım Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. Yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. Yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Ben aciz bir dervişim, hakkı zikirdir benim işim.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz.
Gel gidelim kardeşim Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. Yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. Yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de.
Yüce dağlar aşarım, Allah deyip coşarım. Ben aşk ile koşarım Medine yollarına. Resulüm var Medine'de, aşkı yanar sinede. Yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de. Resulüm var Medine'de,
Yine yayın mı dondu? Ha?
yüz bin kere gidip gelsem gideceğim ben yine de.
Galiba yine yayın dondu ha. Yine yayın dondu.
Getir, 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 getir.